Abdurrahman Dilipak'tan Erdoğan'ın KADEM'ine salvolar. Reddediyorum. Abdurrahman Dilipak, AK Parti'nin Kadın ve Demokrasi Derneği olarak bilinen KADEM'e yönelik eleştirilerine bir yenisi daha ekledi. Abdurrahman Dilipak, KADEM'in yapacağı zirveye tepki gösterdi. AK Parti'ye son yıllarda gösterdiği tepki ve eleştirilerle gündeme gelen Abdurrahman Dilipak, kısa bir süre önce Akit TV'deki programı sonlandırılınca Yeni Akit'teki yazılarına son vermişti. Abdurrahman Dilipak köşe yazılarına Şevki Yılmaz'ın sahibi olduğu Haber Vakti isimli internet sitesinde devam ediyor. Abdurrahman Dilipak bugünkü köşe yazısında, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın kızı Sümeyye Erdoğan Bayraktar'ın yönetim kurulu başkan yardımcısı olduğu, KADEM olarak bilinen Kadın ve Demokrasi Derneği'nin 4-5 Kasım'da İstanbul'da yapacağı, Kültürel Kodlar ve Kadın temalı 5. Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'ni eleştirdi. Zaman zaman KADEM'e tepki gösteren Abdurrahman Dilipak, bu kez KADEM'in, Kültürel Kodlar ve Kadın temalı zirvesi öncesi kaleme aldığı köşe yazısında şu ifadeleri kaydetti. Bu arada bizde neler mi oluyor? Görüyorsunuz işte. 2 gün sonra KADEM'in Kültürel Kodlar ve Kadın diye uluslararası bir zirvesi var, Culture and Code, din ve vahiy aydınlığında münevver kadın Hacer, Meryem ve Asiye olsa olmaz mıydı? Ben de çok bağnazım değil mi? Sahi o, culture, nasıl bir şey ya da o normları, kodları belirleyenler kimdi? Evet, ben anormalim ve o kodları da reddediyorum, benim devlete sadakatim dinime sadakatımın teminatı olduğu ölçüdedir. Abdurrahman Dilipak, İstanbul Sözleşmesi'ni konu aldığı, 27 Temmuz 2020 yılındaki AKP'nin papatyaları başlıklı yazısı nedeniyle AK Parti Kadın Kolları ve KADEM tarafından dava edilmişti.